Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Biz yeni kalktık inanın yataktan. Şu anda üst kattayız. Aşağıya inip çayı koyacağım ocağa. Sizler ne yapıyorsunuz? Güne nasıl başlıyorsunuz? Biz güne yine erken başlayanlardanız. Çünkü artık çocukların eğitimi var. Sabahları erken kalkıyoruz. Canlı dersimiz var. Yine günlük güneşlik bir hava. Çok güzel bir hava var bugün de. Biz yine de erken kalktık diyorum ama bir yerlerden kahve kokusu geliyor biliyor musunuz? Yani kahvaltısını yapıp kahvesini içenler bile var. Demek ki çok daha erken kalkanlar var. Ya da güne kahveyle başlayanlar da vardır. Sana da günaydın Çimen. Sana da günaydın. Heh. Ne yapıyor oğlum Çimen? <laughs> Evdeki tüm canlılara bir günaydın demeden inmiyoruz aşağıya. Bak bak arkadaki nereye saklandı o diğeri? Allah'ım yarabbim görünmüyor. Motorun arkasına mı geçti? Ne yaptı? Galiba motorun arkasına geçti. Görünmüyor çünkü kuyruğu görünüyor, kendisi yok. Bakın size benim diğer evdeki kaktüslerden birini göstereyim. Geçen gün hani getirmiştik kaktüslerimi. Bu güneşe doğru böyle yönelmiş, görüyor musunuz? Yani gün ışığının, güneşin geldiği yöne doğru böyle bu tarafa doğru hep yönelmiş. Şeyleri de dökülmüş. Ali diyor ki ben diyor getirene kadar o kadar çok döküldü ki diyor bunlardan. Ama burada orada olsaydı bunların hepsini kutulara ekiyordum. Ama burada çok fazla yerim olmadığı için mecburen bu dökülen parçaları atacağım. Şurada da öbür evden getirdiğimiz raflarımız var. Bu rafları şuraya mı diyorum acaba, şuraya mı monte etsek? Kararsızım. Ama önümüzdeki seneye ben buraya dolap da düşünüyorum. Bu gördüğünüz kısma. Yani şöyle şu kısma dolap da düşünüyorum. Buraya raf yaparsam bilmiyorum, bakalım. Bu rafları da bir yerlere terasta, yani terasta bir yerlere monte edeceğiz ve benim çiçeklerimi dizeceğiz buraya.
Şimdi abimizi uyandıralım. Uyanmak istemiyor. <laughs> Alper'le Aylin uyandılar. Aşağıya indiler. Bu küçük abimiz hiç kalkası yok. Hiç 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 hiç. <laughs> Ders başlayacak. Hadi kalk anne. Hadi güzel kuzum benim. Aytu. Oy oy oy. Ders başlayacak birazdan. Ve bugün günlerden ne? Bugün günlerden çarşamba. Pazartesi günü okul başlıyor. Ama haftada 2 günmüş okul. Aytu. Haftanın 5 günü gitmeyecekmişsiniz. Haftada 2 gün gidecekmişsiniz. Galiba öyleymiş. Yanlış bilmiyorsam. Hadi paşam ben aşağı iniyorum. Sen de kalk. Hadi kuzum kahvaltı hazırlamaya iniyorum. Hadi anneciğim. Allah'ım Allah'ım. Bu da elini yüzünü yıkayacakmış ablaları. Açayım mı? Açayım mı? <laughs> Ya sen var ya gel bakalım. Gel. Hadi gel yıka elini yüzünü. Gel yıka. Gel. Hadi yıka. <laughs> Dur seni kaldırayım ama ya. Bak emziğini yıka emziğini. <laughs> Yüzünü yıka yüzünü. Tamam emziği bırak yüzünü yıka hadi. Hadi yıka annem. Heh. Yıkadın mı? Hadi gidelim hadi. Tamam hadi gidelim. Karıştırıyor Allah'ım. Yakup'u ikna edebilsem aşağıya inme konusunda. <laughs> Hadi kalk kalk. Hadi paşam benim hadi. Mama yapacağız ama aşağıda kahvaltı yapacağız. Hadi kalk. Aytuğ biz iniyoruz. Hadi oğlum. Tamam aşağıdan söndürürüz. Evet. Hı hı. Hadi kapat bakalım ışığı. Dur. Işığı kapat hadi. Kapat anneciğim. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Işığın da kapatılması gerektiğini de biliyor benim oğlum. Yakışıklı, sarı oğlum benim. Bunlar aşağıya inmişler ama hiçbir pencereyi açmamışlar ve Alper hala uyuyor. <laughs> Ders başlayacak ders. Ama Alper senin dersin bugün saat 11'deymiş. Hı hı. Öğretmen şimdi mesaj atmış. Benim güzellerim nasıllarmış bir bakalım. Gayet güzel büyüyor. Oğlum pencereleri niye açmıyorsunuz?
Onu da dün sulamıştım. Bu arada bu kurumuş, artık bunu alabiliriz. Banyonun paspasını makineye atmıştım dün. Şöyle alayım hemen banyoya sereyim geri de. Dün temizlemiştim banyoyu. Paspasını da makineye atmıştım. İyi oldu böyle. Kapatabiliriz artık. Artık bir çay suyu koyayım değil mi? Evet, artık bir çay suyu koyalım. Kendime de bir tane yumurta haşlayacağım. Sadece kendime haşlıyorum maalesef. Çocuklar haşlanmış yumurta yemiyor. Onlara kavuracağım. Akşam yatarken alt katın pencerelerini kapatıyorum. Sadece mutfak tezgahının üzerindeki pencere hariç diğer pencerelerin hepsini kapatıyorum. Çünkü gece yağmur yağarsa eğer aşağıya, hani koştura koştura aşağıya inmeyelim diye. O yüzden sabah inince de bütün pencereler geri açılıyor. Ha anne. Aytuğ çağırsana. Kalkmadı hala o. Yakup. Cici olalım mı? Cici olalım mı? Evet, Yakup cici olacak. Bezimizi alıyoruz. Islak mendilimizi de alalım. Hadi Yakup gel.
Hadi paşam. Gel cici olalım. Gel. Hadi gel yat buraya. Gel yat cici olalım. Hadi bebeğim. Koş. Sen gelmezsen ben seni almasını bilirim. Hadi kalk. Yakup Paşa'mız da temizlendi. Herkese günaydın tekrardan. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler böyle sizlerin karşınızda olduğumuz zaman çok daha iyi oluyoruz. Çok daha mutlu ve enerjik oluyoruz. Bu sabah da öyleyiz. Ne yapıyorsun Yakup? Zaten maşallah enerjisi hiç bitmez onun. Nam nam. Onlardan yemeyeceğiz şimdi. Şimdi onlardan yemeyeceğiz annesi. Annesinin balı. Acı yok acı. Gofret çıkartmış şeyden, erzak dolabından mamma diyor. Hayır, onu yemeyeceğiz. Oo, çok sıcak, elim yandı. Anneciğim. Ha? Sabahları mutfağıma öyle bir güneş giriyor ki güneşten kamera açısını ayarlayamıyorum açıkçası. Kamera açısını ayarlamak sorun oluyor güneşten. İnanın.
Bu tarafa koyuyorum, oraya koyuyorum. Şu an güneş tam yukarıda. Yani şöyle bakamıyorum şu an güneşe. Tam yukarıda güneş. Sabahları çok güzel güneş alıyor. Yazın biraz problem olur belki ama kışın problem olacağını pek sanmıyorum. Kamera açısı ayarlama yönünden yaz kış her zaman problem olacak. Çünkü kameraya bu taraftan güneş vurduğu zaman görüntü kalitesi yani sıfıra iniyor, çok düşüyor. En iyi telefon ya da en iyi kamera da olsa görüntü kalitesi düşüyor. Ama kışın bu mutfağım sıcak olur o zaman, öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Mutfak sıcak olur. Yakup, bu dağıttıklarını bir toplar mısın anneciğim? Hadi onları geri koy yerine bebeğim. Hadi bebeğim. Aferin. Oy ablaları şimdi bir görseniz öyle güzel topluyor ki orayı. Hı. Dur. Ama buraya da döktüm. Bari şurayı da şöyle bir toparlayalım da. Heh. Şimdi dolaptan salatalık, domates falan da çıkarayım. Salatalığı, domatesi de var ya. Neredeyse benden başka yiyen yok diyeceğim. Çünkü gerçekten de öyle ya. Salatalık işte yiyorlar da. Bazen çok yiyorlar. Bazen de böyle hiç canları istemiyor. Ama domatesi hiç yemiyorlar. Ne annem ne? Ne istiyorsun? Tamam. Dur bir tane daha tabak alalım. Heh, bunu da doğrayalım hemen. Bu sefer büyük bıçak almam lazım. Şuradan büyük bıçak alayım. Hadi git Aylin ablayı çağır. Kahvaltı hazırlıyor annem, geldi. İçeride çizgi film izliyor Aylin. <laughs> Abla diye de. Çağır bakayım abla de bakayım oğlum. Duyuyor musunuz? Oy senin o abla diyen dillerini yerim ya. Kahvaltı diyor. <laughs> Alem bu çocuk ya Allah'ım. Kurban olurum. Evin neşesi bunlar, neşesi. Hele böyle de küçükken, daha yeni yeni dilleniyorken öyle şey oluyor ki kuzularım. Allah'ım acılarını göstermesin Rabbim evlatlarımızın. Annem. Çağırdın mı ablayı? Çağırdın mı? Kalktı geliyor mu? Gelmiyor mu? Kızalım mı ablaya? He?
Oy kuzum benim. <laughs> Hemen yumurtalarımızı kavurayım. Masamı hazırlayayım. Annem. Annem. Şunu şöyle koyayım. Ben hemen hızlı bir şekilde yumurtalarımı da kavurup kahvaltımı hazırlayayım. Kahvaltımızı yaptık. Masamı topladım, temizledim, sildim. Şimdi yerleri süpüreceğim. Sen ne izliyorsun annem? Oy, çizgi film mi izliyorsun annem? Ha. Acaba çocukları parka mı indirsem diyordum ama artık parka güneş gelmeye başlamış. Sabah kalktığımızda çok güzel gölgeydi. Kahvaltıdan sonra bir ara parka insek mi dedim ama çocukların da dersi bitmedi. Daha dersteler. Onların dersi bitmeden gidemeyiz. Çok güzel bir esinti var bu taraftan. Benim bu sukulentim bir de bunun aynısının bu lila rengi olanı var. Öbür evde o daha. Onu getirmemiş Ali. Bir de benim şey var. Prenses çamı diye bir bitki daha var. O da var. Onu da getirmemiş Ali. Daha Ali diyor zaten orada daha getirilecek çiçekler var. Bir ara gider getiririz dedi de. Getirebildiği kadarını getirmiş şimdilik. Bu sukulentler yaprağından yetişiyor, biliyor musun? Yani dalından da yetişiyor da hani çoğaltmak istediğin zaman yaprağından da çoğaltabiliyorsun. Ben dökülen yapraklardan bir kısmını böyle gördüğünüz gibi koymuştum toprağın üzerine. Görüyor musunuz nasıl da oradan filizlenmiş. Canlanmaya başlamış. Hatta o evdeki lila rengi olan sukulentimin de böyle 3 tane yaprak koymuştum. Üçü de canlanmıştı. Şu anda ne durumdalar hiç bilmiyorum. Yani sukulentleri de böyle hani çiçekçilerden alayım deseniz çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Bu sukulentleri bana bunu daha var hemen hemen bir 10 tane, belki 10 taneden fazla çeşit dayımın oğlunun hanımı verdi bana. Ondan ekmiştim. Beyzacığım, eğer izliyorsan öpüyorum canım seni. Böyle selamlar. Bak senin verdiğin çiçekler bunlar. Senin verdiğin sukulentler. Görüyor musun? Bak bu ne güzel büyüdü. Büyüyor daha.
Kaktüsümün birini de buraya koydum. Burası dediğim yer bizim hemen giriş kapısının yanındaki ayakkabılığımızın üstü. Öbür evde de yine bunun üzerine böyle arada bir kaktüs koyardım. Görüyor musunuz? Yavrulara bakın, yavrulara maşallah subhanallah. Çok güzeller. Ben paylaşmayı çok severim. Vallahi kaktüs sevenler arkadaşlar, yanımda yani yakınımda olsanız verirdim sizlere. Çünkü şunların her biri birer böyle kaktüs oluyor yani. Ve Rabbim öyle bir bereketli yaratmış ki çok güzel çoğalıyor. Ders devam ediyor.
Söyle oğlum, dinliyorum.
Aytuğ telefondan. İkisinin de ders saati aynı saatte olduğu zaman Aytuğ telefondan giriyor. Alper bilgisayardan giriyor. Aynı saatte olduğu zaman yine çok şükür Allah'a imkanımız var. İmkanı olmayanlar ne yapıyor bilmiyorum. Allah yardımcıları olsun. Bir yandan da şurayı biraz toparlayayım ben.
Şarkı söyleme özgürlüğü değil mi? Ama diğerlerine zarar vermeden. Yani ben şarkı söyleme özgürlüğüne sahibim diye bağıra bağıra şarkı
Ayağa bakın. <laughs> Oyuncak ayak. <laughs> Gerçek bebek ayağı gibi.
Evet. Oyun oynama özgürlüğü. Evet.
Evet, daha fazla rahatsız etmeyelim kuzucuklarımı. Çamaşır makinem de yine çalışıyor. Birkaç tane böyle kısa programda atılması gerekenler vardı. Onları attım, yıkanıyor şimdi. Çıkmak üzere zaten, yumuşatıcıyı alıyor şu anda. Bir 5 dakikası kalmıştır. Bu çıkınca da hemen bunu sererim yukarıya. Annem. Bunları burada asalım. Kurusun bunlar burada. Gel. Bitti mi oğlum ders?
Tamam,
Hı.
Bizde aslında sülük mülük var.
Yok ama.
Davul var bizde.
Hadi gel anneciğim. Makinedeki çamaşır çıkana kadar bir çay içelim. Ay. Çay. Var mı aranızda çay kahve içerek videomu izleyenler? Aranızda çok var benim gibi çayı kahveyi sevenler. Dün çay bitmişti. Paket yani paket çay bitmiş. Ali'yi aradım, gelirken çay al dedim. O da unutmuş almayı. Bugün eyvah dedim, çay yok. Çünkü dün kahvaltıda sonunu demledim çayın. Son kaşık kalmış, onu demlemiştim. Akşam almayı unutmuş. Bugün sabah ne yapacağım çekmeceleri karıştırırken Sri Lanka çayı var. BİM'de satılıyor yine. Ondan vardı. Bugün onunla demledim. Yine de çay şeyini alıyor yani. <laughs> Hiç içmesen olmuyor. Sabah kahvaltıda o kadar çok alışmışız ki çaya. Kuzum! Almıyor mu abiler seni o odaya? Yakup ısrarla abilerinin odasına, çalıştıkları odaya girmeye çalışıyor. Biz şimdi Allah'ım ya. Sen var ya. Peki. Bugün böyle bir yerlere gitmek istiyor canım. Dışarı çıkmak istiyorum. Çocukların dersi bittikten sonra yani ben köyden geldiğim günden beri hiç dışarı çıkmadım. Bir hafta oldu mu bilmiyorum ama yaklaşık bir haftadır evin içindeyim. Hiçbir yere çıkmadım. Bugün bir yerlere gitmek istiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. Hiçbir yere gitmesem bile aşağı ineceğim. Çocuklarla mahalle aralarında gezeceğim. Çocukları gezdireceğim. Yürüyeceğim. Parka götüreceğim çocukları. Ödevleri bitsin, serinlik falan çöksün de şimdi öğlen oldu. Serinlik çöksün ondan sonra. Öğlen sıcağında da çıkılmıyor dışarıya. Çünkü böyle bir de şöyle maske takmak zorunda kalıyorsun ya. Maske takmak zorunda kalınca da yani zaten hava sıcak. O da daha çok bunaltıyor insanı. O yüzden diyorum bir serinlik çöksün en azından.
Artık bu videoyu kapatayım. İnşallah keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Böyle sizlerin aslında tavsiyelerinize ihtiyacım var. İçerik olarak hani neler görmek istersiniz? Ne tür videolar istersiniz? Bu ara düzenlemeyle geçiyor günlerim. Her gün bir düzenle geçiyor. Mesela birazdan yine ben çamaşırın çıkmasını bekliyorum. Çamaşır çıksın, onu bir sereyim. Yine evde düzen vermem gereken birkaç çekmece var. Oraları düzenleyeceğim. Yine onu da ayrı bir video çekerim. Artık diğer kanala falan atarım herhalde. Bu aralar düzenle gidiyoruz. Bakalım. Böyle. Ama yakında bol bol hamur işi tarifleri gelecek size. Çünkü canımız artık böyle hamur işi yemekler istiyor. Mesela biberli ekmek canım istiyor. Önümüzdeki günlerde biberli ekmek yapmayı düşünüyorum. Alper de çok seviyor. Ali de çok seviyor. Biraz da böyle fazla atıp buzluğa atmayı düşünüyorum. Bir misafir falan geldiğinde hemen pratik olsun benim için diye. Öyle. Ne diyoruz? Bu videoyu kapatıyoruz artık. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben burada böyle köşemde oturup böyle şu yeşilimsi doğaya karşı, ağaçlara karşı bir çayımı keyifle içeceğim. Ondan sonra kalkıp işlerime devam edeceğim. <laughs> Bay bay ablalara.
Baba.
Bay bay ablalar de, teyze de.
Size.
Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Daddy. Daddy.
<laughs>
Daddy. Daddy.
Görüşmek üzere.